Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir kutu açılışı yapacağız. Daha doğrusu 3 kutu açılışı birden yapacağız tek video içinde. Görüyorsunuz siz de masamızda OPPO Reno4 modelleri geldi. OPPO Türkiye'de büyük bir faaliyet gösteriyor. Arka arkaya yeni telefon modellerini görüyoruz. Akıllı saati geliyor. Kulaklıkları derken birbiri arkasına yeni modelleriyle Türkiye'de büyük işler yapmaya başladı. Bunlardan en son dalga ise Reno4 ailesi oluyor. Reno4 ailesi fiyat performans oranıyla oldukça dikkat çekici modeller arasında bulunurken bugün masamızda Reno4, Reno4 Pro ve OPPO Reno4 Lite modelleri bulunuyor. Bu videomuzda her birinin kutusunu açacağız. Kısaca teknik özelliklerine değineceğiz ve tabii ki fiyatlarından bahsedip sonrasında da sizlere incelemeleriyle önümüzdeki hafta içinde tek tek ayrı ayrı incelemeleriyle, inceleme videolarıyla karşınızda olacağız. Şimdi ilk başta kutularından çıkartalım telefonlara, bakalım bizlere neler sunuyor. Evet, 3 telefondan ilk başta en büyüğüyle başlayalım. En üst seviye özelliklere sahip olanla başlayalım. OPPO Reno4 Pro'nun kutusunu açalım ve içeriğine bakalım neler çıkacak. Evet, telefon karşımızda. Burada neler var? 90 Hz çerçevesiz bir ekranımız var. 65 Watt gücünde SuperVOOC 2.0 teknolojisinin şarj cihazı çıkacak. Cihazın içinden ve diğer özelliklerini de burada yazmışlar. Qualcomm Snapdragon 720G işlemciye sahip bir telefon OPPO Reno4 Pro. Bunu açalım ilk başta ve hızlıca bir kurulumunu da gerçekleştirelim. O kurulumu yaparken biz de bir taraftan kutu içeriğine bakalım. Şimdi şu kağıdı şöyle şurada alalım. Şu bandımızı da çıkartalım. Telefonu açalım. Birazdan tasarımıyla da ve diğer özellikleri de kısaca değerlendireceğiz. Şimdi kutu içeriğine bakalım. Telefonun kutusundan. Evet, burada dediğimiz gibi 65 Watt gücünde SuperVOOC 2.0 teknolojisine sahip şarj cihazı yer alıyor. Kutu içerisinde kulaklık da çıkıyor. Güzel benziyor kulaklıklar. Tabii ki ses performansına bakacağız. 3.5 mm kulaklık girişiyle beraber telefonda bu şekilde aşağı takıyorsunuz bu kulaklık giriş kulaklığı. Ve tabii ki burada USB C kablomuz da yer alıyor. Kutu içeriğinde bu kısımda bunlar varken şurada kağıtlara bakalım şimdi burada ne var? Bir kılıf çıkıyor mu? Evet. Telefonun içinden bir de silikon kılıf çıkıyor. Böylece OPPO Reno4 Pro'yu bu şekilde koruma altına da alabiliyorsunuz. Şeffaf olması güzel olmuş. Böylece telefon tasarımını da engellemiyor. Şöyle takacak olursam evet.
Güzel görünüyor. Şimdi bunu da çıkartalım tekrar. Kağıtlar arasında hızlı başlangıç kılavuzumuz var. Garanti belgemiz var. Burada da yine bir şu sim kart iğnemiz var. Hemen sim kart kısmına bir bakalım. Telefonda çift sim kart desteği var mı yok mu onu da hep birlikte görmüş olalım. MicroSD kart desteği var mı onu da görelim. Evet, şöyle çıkarttık. Burada bakıyoruz. Bir microSD kart slotumuz var. İkinci sim kart slotu kapalı. Bu telefonda tek sim kart desteği var diyelim ve bunu da şimdi tekrar yerine takalım. Ters taktım. Evet. Şimdi telefonun kurulumunu gerçekleştirelim hep birlikte. Bu arada telefon kurulumu devam ederken ben size biraz tasarımdan bahsedeyim. Zaten görüyorsunuz oldukça güzel görünüyor telefon. Reno4 Pro. Arka taraf dörtlü kamera kurulumu. Burada yine geçişli bir arka yüzey yer alıyor. Oldukça ince bir telefon olmuş. Bu elimdeki modelin rengi ipeksi beyaz olurken telefonun ayrıca Yıldızlı Gece ve Galaktik Mavi isimli farklı renk seçenekleri de var. Onları da yine tercih edebilirsiniz. Şuradan devam edeyim. Bir taraftan o yapmaya devam etsin. Ön tarafa baktığımızda üst tarafta çentik yerine bir delik görüyoruz. Delikli bir kameramız var bu telefonda. Ekran boyutu 6.5 inç büyüklüğünde 2400'e 1080 piksel çözünürlüğünde olurken 90 Hz bir tazeleme hızına sahip olduğunu söylemiştim. Şimdi şu mail adresinde girelim ve oturumumuzu açalım. Sonrasında devam edelim tekrar. Evet, telefon kurulumu gerçekleşti. Android 10 işletim sistemimiz var. Tabii ki yine Oppo'nun diğer modellerinde de gördüğümüz gibi ColorOS arayüzü bizlere sunulmuş durumda. Burada ColorOS 7.2 sürümü karşımızda, oldukça sade bir işletim sistemi. Zaten daha önceki Oppo Reno telefon incelemelerimizde de sizlere bahsetmiştik. Çokça kez pek çok ayarı çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ekranda karanlık mod özelliği de var. Göz rahatlığı modu da var ve diğer pek çok seçenekler bu telefonda yer alıyor. Arayüz en azından şimdi daha tabii ki yeni taze kurulumunu yaptık. Çok akıcı çalışıyor. Önümüzdeki günlerde yapacağımız incelemede daha detaylı olarak sizlere performansından bahsedeceğiz. Telefon işlemcisi bu arada Snapdragon 720G olduğunu söylemiştim. Böylece orta segmentin güçlü modellerinden bir tanesi oluyor Reno4 Pro. 8 GB bellekle beraber performansını daha da arttırıyor.
Yani bu telefonda tabii ki göreceksiniz incelemede sizlere bahsedeceğiz. Mesela şuradan hemen bir taraftan download etmeye başlayalım. PUBG oynayacağız. Sonrasında yine Asphalt 9 gibi üst seviye grafik üreten, grafik ihtiyacı duyan oyunlarda bu telefonu değerlendireceğiz. Telefonun kameralarından da bahsedeyim. Arka tarafta neler var? 4 tane kameramız var. Bunlardan üst taraftaki 48 megapiksel ölçüsünde bir kamera. Altında hemen bir sonraki kameramız 8 megapiksel ölçüsünde ikinci kamera oluyor. Telefoto lens muhtemelen. Bakalım buradan da birlikte. Evet. Üçüncü kameramız 2 megapiksel ve dördüncü kameramız da 2 megapiksel şeklinde bizlere sunuluyor. Böylece hem derinlik sensörümüz, hem makro çekim modumuz, hem portre modumuz, hem burada da görüyoruz zaten uzman, profesyonel mod seçeneğimiz, panoramamız, pek çok seçeneğimiz burada yer alıyor. Gece modu içinde, gece fotoğrafları içinde gece modu da sunulmuş olması sevindirici. Kısaca hemen telefonun 5x'e kadar zoom yapabildiğini, hatta bunu 10x'e kadar arttırabildiğini de görüyoruz. Ön taraftaki kameramız ise 32 megapiksel ölçüsünde tutulmuş durumda. Bu da oldukça yüksek bir değer. Böylece muhtemelen şiddetle muhtemel iyi selfie fotoğrafları çekebileceksiniz bu telefonla beraber. Telefonun bu arada pil kapasitesinden de bahsedeyim. Tam tamına 4000 mAh seviyesinde bir bataryası var bu telefonun. Böylece uzun bir kullanım ömrü sağlayacak gibi görünüyor. En az 2 günlük bir pil performansı bekliyorum bu telefondan aktif kullanımda. Tabii ki test sonuçlarını da hep birlikte göreceğiz. Burada zaten siz de görüyorsunuz güç tasarruf modu var, süper güç tasarruf modu var ve diğer yüksek tasarruf modu, yüksek performans modu gibi farklı seçenekleri de burada görebiliyoruz. Pil performansını detaylı olarak sizlere daha sonra bahsedeceğiz diyelim ve şimdi diğer telefonun kutu açılışına geçelim. Reno 4 modelini kutusunu açalım. Evet, OPPO Reno4 Pro'yu kenara alalım ve OPPO Reno 4'ü açalım şimdi. Hemen zaten buradan görüyorsunuz telefon 8 GB kapasitesinde RAM'e ve 128 GB kapasitesinde depolama alanına sahip. Bir önceki modelimizde bu arada onu da söylemeden geçmeyeyim, 256 GB depolama kapasitesine sahipti Reno 4 Pro. Yani Reno 4'ü piyasada aldığınızda 128 GB'lık modeliyle bulabileceksiniz. Reno 4'ün de kutusunu şöyle açalım. Evet, OPPO Reno 4'ü kutusundan çıkarttık. Şu an elimde bu telefon Pro'ya göre bazı farklılıklar getiriyor. Onlardan birazdan bahsedeceğim ama burada hemen görüyoruz. Qualcomm Snapdragon 720G işlemci ile güç sağlıyor bu telefonda. Yine Reno 4 Pro'da olduğu gibi. Hemen arka tarafına bakalım telefonun. Rengi oldukça güzele benziyor. Şöyle buradan bakınca düz siyah gibi görüyorsunuz belki ama alt tarafta işlemeler var. Şöyle ışığa doğru tuttuğumda alt tarafın renk değiştiğini görüyoruz. Oldukça güzel görünüyor. Bu arada arka tarafta zaten görüyorsunuz üçlü bir kamera dizilimi bizlere sunulmuş bu telefonda.
OPPO Reno 4'te, 4 Pro'da 4 adet farklı bir kameramız daha vardı. OPPO Reno 4'te bir adet eksiliyor kameralar ve 3'e düşüyor. Şimdi telefonu da açalım bir taraftan. Bu telefonun farklı bir kısmı daha var. Ön tarafta çift kamera görüyoruz. OPPO Reno 4'te bu da yine Reno 4 Pro'ya göre farklı bir noktası oluyor bu telefonun. Yine tasarım olarak oldukça güzel. Yine hafif ve kenarlara doğru kavisli, güç tuşunda yeşil bir renk ile renklendirildiği telefonda kenarlar yuvarlatılmış hatlı olarak karşımıza çıkıyor. Elde açıkçası gayet iyi dengeli durduğunu söyleyebilirim. Alt tarafa bakalım. Burada USB-C portu yer alıyor. Hoparlör mazgalımız ve kulaklık girişi de burada telefonda. Bu arada telefon ağırlığı 165 gram. Seviyesi için gayet uygun durumda olduğunu da söyleyeyim. Kalınlıkta yine 7.7 mm olarak karşımıza çıkmış. Kurulumunu yapmaya başlayalım. Türkiye'yi seçelim hemen burada. Kullanıcı sözleşmesini seçtik. Hemen internete de bağlayalım. Evet, OPPO Reno4 kurulumu gerçekleşti. Yine gördüğümüz gibi ColorOS işletim sistemiyle beraber geliyor bu telefonda. Hemen açılsın. Bu arada özelliklerden bahsetmeye devam edeyim ben. Ekran 6.4 inç boyutunda bir panelden oluşuyor. Yine çerçevesiz bir ekranı görüyoruz. Burada çözünürlükte 2400'e 1080 piksel çözünürlüğünde ekranın paneli de AMOLED olarak sunulmuş. Yani bu demek oluyor ki renkler çok doygun bir şekilde üretilirken aynı zamanda ekran bir hayli parlak görünecek günlük kullanımınızda. Şimdi telefonun az önce OPPO Reno4 Pro modelini yapmadık ama burada da bir gösterelim. Parmak izi sensörü nerede? Ekranın içinde mi yoksa arka tarafta mı? Onu da öğrenmenin en kolay yolu tabii ki buradan parmak izi sensörümüzü tanıtmak olacak. Telefon bize bunu nereden okutmamız gerektiğini söyleyecek zaten. Acaba yanda olabilir mi? Bakıyoruz. Burada düğme var. Hayır, burası değil. Muhtemelen ekranın altına konumlandırılmış bir parmak izi sensörü olacak. Açıyoruz bakalım şimdi. Evet. Alt kısımda görüyoruz. Parmak izi sensörümüz de burada. Buradan parmak izimizi kolay bir şekilde tanıtıyoruz. İlk başta bu tanılama işlemi biraz uzun sürebilir. Fakat bu oldukça önemli. Hassas bir tarama yapıyor. Bakın görüyorsunuz, parmağınızı algılayıcı üzerine yerleştirin deyip parmak izinizin kenar kısımlarında yine ayrıca taratıyor. Ki daha sonra taklit edilemesin, kolay bir şekilde açılamasın parmak izi sensörü. Etkinleştirdikten sonra yüz kaydı da yapabilirsiniz isterseniz. Şöyle ben de hemen yapayım. Şöyle. Kameradan dolayı algılamakta güçlük çekiyor tabii. Evet.
Yüz tanımayı da açtık. Hemen bir deneyelim. Parmak izi sensörümüzü gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde çalışıyor. Evet, telefon ekranıyla da güzel görünüyor. Çerçevesiz ekran. Burada çift kamera dizilimiz ki bunlardan bir tanesi akıllı sensör. Akıllı sensör ne olduğundan da Reno 4'ün incelemesini sizlere bahsedeceğim. Arka yüzden de güzel görünüyor telefon. Detaylarından daha sonra incelemede ayrıntı olarak bahsedeceğiz. Peki telefonun kutusundan neler çıkacak? Reno 4'ü satın alırsanız bu telefonun kutusunda sizleri neler bekliyor? Onlardan biraz bahsedelim. İlk başta şu kısmı açalım. Çünkü burada kağıt, işte bu garanti belgesini vesaire yanında bir de silikon kılıf çıkmış Reno 4 Pro'dan az önce. Burada da var mı? Evet. Reno 4 telefonu satın aldığınızda kutusundan bu silikon kılıf da çıkacak. Böylece ekstra bir masraf yapmanıza gerek kalmayacak. Diğer belgeler zaten garanti belgesi vesaire. Onlar da şurada kenara aldık. Şimdi ana kutudan neler çıkıyor burada? Evet. Yine burada bir VOOC hızlı şarj desteği sunan ki VOOC 4.0 hızlı şarj desteği sunan bir şarj cihazımız var. Bu şarj cihazı telefonu tam olarak 30 Watt gücünde hızlı şarj edebiliyor. Yine yanında USB kablosuyla beraber alt kısmında USB kablosunun altında da ise burada kulaklığımızı görüyoruz. Yine 3.5 mm kulaklık girişine sahip bir kulaklığımız burada kutu içerisinde bizlere sunulmuş durumda. Böylece yine o OPPO Reno4 Pro gibi oldukça zengin bir kutu içeriğine sahip olduğunu söyleyebiliriz OPPO Reno 4'ün. Telefonun bahsetmediğim şimdilik birkaç özelliği daha var. Bunlardan bir tanesi bu telefon 8 GB RAM kapasitesine sahip ve 128 GB depolama alanına sahip. Ancak bu telefonun kapasitesini 256 GB daha microSD kart ile beraber arttırabiliyorsunuz. Bunu da söyledikten sonra artık OPPO Reno 4'ü de kenara alalım ve bir diğer şurada bekleyen güzellik olan Reno 4 Lite'ı bir açalım, kutusundan çıkartalım istiyorum ben. Evet, geldik ailenin en küçüğüne. En küçüğü derken fiyat olarak en küçüğü diyelim şimdilik. Birazdan fiyatlarından tek tek bahsedeceğim. 3 telefon tabii ki birbirinden farklı fiyatlarla gelecek ve bazı özelliklerde birbirinden farklılık gösteriyor. Az önce zaten gördük, Reno 4 ve 4 Pro arasındaki farklardan ufak ufak bahsettik. Şimdi bir diğer model OPPO Reno4 Lite. Acaba kutusundan neler çıkıyor ve ne gibi özellikleri var? Biraz da şimdi bu telefon üzerinden bahsedelim. Şöyle kutusunu açalım. Evet, OPPO Reno4 Lite şu an kutusundan çıktı. Karşımızda duruyor. Burada hemen paketini açacağız ama burada yazanlara bir bakalım ilk başta. 7.48 mm'lik bir inceliğe sahip telefon. 6 tane yapay zeka portre kamera modu var. 6.43 inç büyüklüğünde Super AMOLED ekranı var ve 18 Watt şarj cihazı bu telefonun kutusu içinde bizleri bekliyor. Hemen telefonu şöyle açalım. Bir bakalım. Evet.
Burada ne görüyoruz? Bu defa bu telefonun da kamera yapısı farklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Dörtlü kamera seti var fakat telefonun kameraları diğer modellere göre dikey olarak değil kare şeklinde tasarlanmış, karşımıza o şekilde çıkıyor ve burada yine şık bir LED flash alanını görüyoruz. Telefonun rengi ise gerçekten muazzam görünüyor. Siz de görüyorsunuz zaten şu an. Bir kısmı iki farklı malzemeden üretilmiş sanıyorum. Bu taraf mat malzemeye sahipken bu tarafı daha parlak ve yansımalardan etkilenen bir kısım olmuş. Elimdeki model turkuaz renkli olsa da telefonu tabii ki siyah ve beyaz, metalik siyah ve metalik beyaz farklı renk seçenekleri de var. Mat siyah ve metalik beyaz olmak üzere iki farklı renk seçeneğiyle daha bulabileceksin ama bu biraz daha turkuaz galiba diyebilirim. Şimdi telefonu bir taraftan açalım, kurulumunu yine gerçekleştirelim. O sırada ben size bu telefonun teknik özelliklerinden de kısaca bahsedeyim. Telefonun tabii ki işletim sistemi yine Android 10 işletim sistemiyle geliyor. Güncel bir işletim sistemi ve öte yandan ColorOS 7.2 arayüzü yine diğer telefonlarda olduğu gibi karşımıza çıkacak bu telefonda da. OPPO Reno4 Lite'ın ağırlığı 164 gram seviyesindeyken kalınlığı da dediğim gibi 7.48 mm ölçüsünde oldukça ince bir telefon olmuş. Evet, ekranımız geldi. Buradan yine Türkçeyi seçelim. Kurulumunu da adım adım yapalım. Evet, OPPO Reno4 Lite'ın kurulumu tamamlandı ve telefon tam olarak karşımıza çıktı, açıldı. Baktığımızda işletim sistemi yine dediğim gibi Android 10 ve ColorOS 7.2 arayüzüyle beraber geliyor. Telefonun ekranı bu telefonda yine 6.4 inç boyutunda köşeden köşeye 2400'e 1080 piksel çözünürlüğünde AMOLED panel kullanılmış. Düz bir panel var bu telefonda. Köşede yine çift kamera kurulumumuzu görüyoruz. Selfie fotoğraflar için. Bunlardan bir tanesi 16 megapiksel, bir diğeri de 2 megapiksel olarak yer alıyor. Bu arada siz görüyor musunuz emin değilim ama ekranın üzerinde bir de koruma filmi var. Bu da oldukça önemli. Telefonun kutu içerisinde muhtemelen yine koruma silikon kılıfı göreceğiz. Ona da bir bakalım isterseniz. Telefonu şöyle bırakalım ve kutusundaki içeriklere tek tek bakalım. Evet, telefonda bir, zaten burada da görünüyor, bir silikon kılıf yer alıyor. Şöyle alttan çıkartayım. Silikon kılıfımız var, garanti belgemiz ve yine hızlı başlangıç kılavuzumuz burada mevcut durumda. Bunları da şöyle kenara alacak olursak burada ne görüyoruz? 18 wattlık hızlı şarj desteği gösteren bataryamız burada yer alıyor. Yine kutu içerisinde kulaklık unutulmamış. 3.5 mm kulaklık girişi ile beraber, telefonda yer alan kulaklık girişiyle beraber kulaklık da telefonun kutu içerisinde yer alıyor. Burada da yine USB-C portumuz, işte kablomuz yerini koruyor. Kutu içeriği bu şekilde olurken telefonun diğer özelliklerinden bahsedelim. Arka yüzden başlayalım. Arka taraf dörtlü kamera kurulumunu görüyoruz demiştim. Bunlardan bir tanesi 48 megapiksel ana kamera olurken diğeri 8 megapiksel, 2 megapiksel ve 2 megapiksel şeklinde bu kurulum tamamlanıyor. Kamera arayüzüne de beraber bakalım neler varmış burada. Fotoğraf modumuzda yine geniş açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Böylece ultra geniş fotoğraflar çekebiliyorsunuz. 1x yapabiliyoruz zoom'u, 2x, 5x ve dijital olarak da 10x'e kadar yakınlaşabiliyorsunuz bu telefonla beraber. Portre modu mevcut. Öte yandan yine burada yine profesyonel çekimler için bir modumuz var. Google Lens hızlandırılmış ve ağır çekim seçeneklerimiz burada mevcut. Gece modumuzda yine yer alıyor bu telefonla beraber. 3 telefonda aşağı yukarı tabii ki işletim sistemi ve arayüzü aynı olunca kamera arayüzü birbirine benzerlik gösteriyor. Fakat lensler konusunda ve biraz altlarında, daha doğrusu kamera özelliklerini biraz kurcaladığınızda arada bir takım farklılıklar var. Bunlardan da telefonların her birinin incelemesini ayrı ayrı sizlere bahsedeceğim. Reno 4 Lite'ın işlemcisi ise farklı. Reno 4 Pro ve Reno 4 modelleri Snapdragon 720G işlemciden güç sağlarken bu telefonda Oppo MediaTek Helio P95 işlemciyi kullanmış. Bunun tabii ki performansı yansımasından da sizlere daha sonra bahsedeceğiz. İncelemesinde yine OPPO Reno4 Lite'ın incelemesinde bahsedeceğim. Elbette bu telefonla beraber yine güncel oyunları oynayabiliyorsunuz. Bundan da yine incelemede ayrı olarak bahsedeceğiz. Son olarak da telefonda yine 8 GB RAM yer aldığını ve 128 GB depolama alanına sahip olduğunu söyleyelim ve microSD kart desteğinin bu telefonda yine bulunduğunu söyleyebiliriz. Alt kısımda da yine dediğim gibi 3.5 mm kulaklık girişi, USB-C portu ve hoparlör mazgalı bulunurken burada mikrofon deliğini de görebiliyorsunuz. Üst kenarda da diğer ikinci mikrofon deliği var. Telefon zaten 3 telefonda tasarım olarak birbirine oldukça benziyorlar. Kenarlar kavisli yapıda olurken ekran tasarımları farklılık gösteriyor. Mesela OPPO Reno4 Pro modelini şöyle tekrar yanına getirecek olursam kavisli bir ekran görürken Reno 4 Lite'da düz bir panel bizlere sunulmuş durumda. Keza yine Reno 4 modelinde de yine düz bir panel tercih edilmiş. Böyle ufak tefek bir takım nüanslar var 3 telefon arasında. Ancak bu üçünün de güzel göründüğü gerçeğini değiştirmiyor. Gerçekten şöyle yan yana koyduğunuzda 3 telefonda birbirinden güzel, birbirinden şık görünüyor. Evet, OPPO Reno4 ailesinin kutusunu açtık. Her bir telefonu yakından baktık. Telefonların özelliklerinden kabaca bahsettik. Peki telefonun fiyatları neler? OPPO Reno4 Pro'nun fiyatından başlayalım. Bu telefon 6999 TL fiyatta satışa çıkmış durumda. Bir diğer telefonumuz ise Reno 4 modeli. Reno 4'ün fiyatı da 4799 TL olurken Lite modelimiz olan Reno 4 Lite da 3599 TL fiyatla satışa çıkmış durumda. Özelliklerinden de bahsettik. Kutu içeriğine baktık. Bu videomuzda telefonların incelemeleri önümüzdeki hafta birer birer yayında olacak. Bunu da söyledikten sonra artık burada kutu açılış videomuzu noktalayabiliriz. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.